Saranam Gacchami. Dhammam Saranam Gacchami.
İstanbul tatili dönüşünden iki hafta sonra bir gece ansızın uyandırıldı İsmail. Hocası başucunda durmuş ona kalkmasını söylüyordu. Zaman zaman hocasıyla birlikte gece namazlarına kalktı olurdu çocuğun. Ama bu gece başka bir şey vardı. Yine de namaz mı kılacağız hocam diye sormaktan geri durmamıştı. Hocası hayır namaz değil imtihan vakti yavrum hadi giyin üstünü demişti gayet olağan bir tavırla. O gece dışarıda ay gözükmüyordu ve dışarı çıktıklarında etraf zifiri karanlıktı. Hocasının peşine düşen İsmail hayretle yaşlı kadının yolu üzerinde bekleşen talebelerinin kadının yolunu aydınlattıklarını gördü. Her bir talebe her zaman olduğu gibi sessiz ve başları önde kımıldamadan duruyor ve her birinin etrafında parlayan ışıklar İsmail ve hocasının önlerini görmelerini sağlıyordu. Çocuk az sonra istikametin evin arkasındaki ahır olduğunu anlamıştı. Buraya ilk geldiği günlerde bu kulübede bir sınava tabi tutulmuştu ve belli ki yine bir sınavın içine daha sokulacaktı. Yaşlı kadın ahırın kapısındaki kilidi açtıktan sonra açılan kapıdan içeri ilk kendisi girmişti. Bunu yaparken İsmail'e dışarıda beklemesini söylemiş ve kısa bir süre sonra onu çağırmıştı. İçeride mumlar yakılmış ve ahırın ortasına yine bir halka çizilmişti. Yaşlı kadın bir kaşını hafifçe kaldırarak konuşmuştu çocukla. Burayı hatırladın mı? Evet hocam. O günden sonra sana buraya hiç girmemeni söylemiştim ve sen de dediğimi yaptın. Ama şimdi manaya bir kez daha göz atma zamanın geldi. Peki ne yapmam gerekiyor hocam? Ezberlediğin dualar halen aklında mı? Aklımdalar hocam. Güzel. O halde tek yapman gereken dairenin ortasına usulünce oturman ve söylediklerimi yapman olacaktır. Ezberindeki dualar hem yolunu aydınlatacak hem de geri dönüşünü sağlayacaklar. Şimdi hazır mısın? Hazırım demişti İsmail. Sonra hocasının istediği gibi dairenin ortasına dizlerini kırarak oturdu. Bu arada yaşlı kadının bir komutuyla dışarıda bekleyen emir talebeleri süzülürcesine ahıra doluşmuşlardı. Her biri dairenin etrafında kendine bir yer seçmiş, kımıldamadan düzgün bir halka oluşturacak şekilde dizilmişlerdi.
Sayıları her zamankinden fazlaydı. İsmail merak ve heyecan karışımı duyguların boğazına dolduğunu hissetti. Sanki yutkunursa boğulacakmış gibi olduğunu da. Gözlerimi kapatacaklar mı acaba diye düşünürken yaşlı hocasının sesiyle irkildi. Kapat gözlerini evladım ve niyet et. Yüce Allah'ın aciz bir kul olduğunu hatırla ve niyet et. Etten ve kemikten çıkıp onun ilminde bir hiç olduğunu niyet et. Akıldan ve idraktan düşüp onun fikrinde bir meczup olduğunu niyet et. Ruhtan ve ahlaktan kaybolup onun zikrinde anlam bulmaya niyet et. Ve şimdi Allahu Ekber desin ağzın ve şimdi secdeye vursun alnın. Hocasının her sözünde yüreği dışarı çıkacakmış gibi hisseden çocuk karşı konulmaz bir coşkuyla haykırmıştı. Allahu Ekber nidasıyla kapanırken secdeye bir an için bayılacağını hissetmişti. Gözleri sımsıkı kapalıyken duyabildiği tek ses dairenin etrafındaki talebelerin zikirleriydi artık. Yine anlamadığı bir dille fısıldaşıyordu. Ama bu fısıltıların onların zikri olduğunu biliyordu artık. Ayrıca bir şey daha vardı. İlkinden farklı olarak bir tür ezgi çalınıyordu kulaklarına. Kalp atımı gibi sanki bir tür ritimde duyduğu. O vaziyette ne kadar süre kaldığını kestiremiyordu İsmail. Birkaç saniye, birkaç dakika, yoksa birkaç saat mi? Zaman anlamını yitirmişti o anlarda. Eğer hocasının sesini duymasaydı bir daha secdeden kalkabileceğine hiç ihtimal vermemişti doğrusu. Kalk ve yürü. Hocasının komutuyla ağır adımlarla doğruldu secdeden. Ağırda değildi çocuk. Nerede olduğunu da bilmiyordu. Griye çalan bir atmosferde aldığı nefesinin boğazını yaktığını hissetti. Neredeyim ben? Sorusu kafasının içinde yankılanıyordu. Hocam diye seslendi. Hocam neredesiniz? Sorusuna cevap alamamıştı İsmail. Yürümeye başladı. Yürüdükçe gri hiçliğin yerini mavi bir ışığın yansımasına bıraktığını fark etti. Şimdi daha rahat nefes alabiliyordu. Ama hala hiçbir şey yoktu etrafında. Biraz daha yürüdü çocuk ve az ilerisinde sallanıp duran silüetleri gördü. Daha da yaklaştığında sallanan şeylerin rüzgarın türküsüne eşlik eden ağaçlar olduğunu anladı. Hemen karşısında bir orman. Sanki onu karşılamaya gelmiş insanlar topluluğu gibi beklemekteydi. Devam edip etmemekte kararsızdı İsmail.
Kararsızlığını bozan rüzgar ona doğru seslendi. Devam et, yürü. Yok, bu rüzgar değildi. Konuşan yine hocası olmalıydı. Ama sesi daha uzaktan geliyordu artık. Yürümeye devam etti çocuk. Ormana girmek için uygun bir giriş arıyordu kendine. Etrafı sıkı çalılıklarla çevrili ormana girişi sağlayan küçük patikayı fark etti sonra. Yine de o patikaya ulaşabilmesi için önünde bahçe çiti misali duran sık çalıları aşması gerekiyordu. Elleriyle kendine çalıların arasından bir yol açmaya çalıştığı anda hocasının sesini tekrar duydu. Basira Suhul diye seslenmişti ona. Önce hiçbir şey anlamadı İsmail. Basira mı, Suhul mü? Hafızasını yokladı çarçabuk. Yabancı gelmiyordu aslında bu duyduğu. Sonra birden hatırladı ne olduğunu. Hocası ona öngörünle hisset demişti. Evet, aldığı derslerde bunu öğretmişti ona. Gayri ihtiyari çalılıklardan uzaklaştı hemen. Birkaç adım geriye doğru gittiğinde çalıların kırpındığını gördü. Ve hemen ardından iri bir yılanın sürünerek oradan çıktığını. Yılan çok ilerlemeden tam İsmail'in karşısına gelecek şekilde durmuş ve hafifçe başını kaldırmıştı. Çatallı diliyle havayı yoklarken çıkardığı tıslama sesi çocuğun bütün eklemlerinin kilitlenmesine yol açmıştı. Olduğu yerde dona kalan İsmail gözlerini yılandan alamamıştı. O anlarda hocasının Basira Suhul diye seslendiğini duydu tekrar. Neyin öngörüsü ki bu diye düşünmekteydi. Dikkatini gözlerinden kulaklarına verdi. Yılanın çıkardığı ses değişmekte ya da onun söylediği daha yeni anlamaktaydı. Yılan tıslamıyordu. Yılan bir şey söylüyordu. İyice dikkat kesildiğinde ne söylediğini net olarak duymaya başladı. Rahman diyordu. Rahman, Rahman, Rahman. Yılanın zikir halinde olduğunu anlamıştı sonunda. İsmail yılana eşlik etmesi gerektiğini hissetti sonra. Yılan Rahman dedikçe çocuk da Rahim diyerek onu tamamlamaya başladı. Rahman ve Rahim. O anlarda zaman yoktu İsmail için. Nefes yoktu, beden yoktu ve hatta bilinçte. Benliğinin o mübarek ismi şeriflerde kaybolup gittiğini hissetmekteydi. Her şey bir hiç ve sadece o var. Rahman ve Rahim olan diyordu ruhu.